Herkese merhabalar. Etrofil'e hoş geldiniz. Ben Havva Tatar. Bugün sizlerle birlikte kız çocuklarınızın çok seveceği yumuşacık kadife dokulu pofuduk pofuduk sevimli mi sevimli tavşan kulaklı pomponlu sırt çantası ve bere yapacağız. Üstelik örmesi çok kolay. Ne duruyoruz? Hadi o zaman başlayalım. Örerken kullandığımız ipliklerimiz Yonca Baby Optik Beyaz 701-36 bir yumak kullandık. Yonca Baby Açık Yeşil 704-11 3 yumak kullandık. Baby Can 8001 Beyaz bir yumak kullandık. Pomponları yaparken kullandık. 4 numara tığ. Yonca Baby'nin yumuşacık kadife dokusu, hacimli pofuduk yapısına dokunmayı çok seveceksiniz. Eviniz, kendiniz, çocuk ve bebekleriniz için ekstra yumuşak bir şey mi yapmak istiyorsunuz? Yonca Baby tam da size göre. Pofuduk, kalın ve sağlamlığıyla örgüleriniz keyifle çabucak biter. Üstelik birçok renk seçeneği mevcuttur. Natürel soft dokusuyla soğuk kış aylarının en güzel hacimli yumuşacık projelerini siz yapabilirsiniz. Yumuşacık kadife dokusuyla güzel bir örtü veya minder, battaniye gibi ev dekorasyonu projelerinizi yapabilirsiniz. Ayrıca pofuduk pofuduk bebek giysileri, battaniyeleri, sıcacık bereler, atkı, çorap, eldiven, amigurumi, oyuncaklar, çanta, kazak, hırka gibi daha birçok projenizde güvenle kullanabilirsiniz. Bir yumak 100 gram 120 metredir. İçeriği %100 polyester. Şiş numarası 5-6, tığ numarası ise 4-5 milimdir. Beremizi öreceğiz. Beremizin orta kısmından örmeye başlıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Ortadaki zincire 7 tane sık iğne yapıyorum. 1, İlk başta bir tane de zincirimiz vardı. 8 tane sık iğne oluyor. Örgümün başıyla sonunu birleştiriyorum. Kaydırma yaparak birleştirdim. İkinci sıramızı her sık iğneye iki sık iğne yaparak örüyoruz. Zincirim bir de aynı yere battım. 2. Bir sonrakine yine 2 tane sık iğne şeklinde tekrar ederek bu sıramı örüyorum.
Üçüncü sırama başlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir sık iğne daha yapıyorum. İki tane sık iğne olmuş oldu. Bir sık iğne, bir sonrakine bir, iki sık iğne yaparak arttırma yapıyorum. Bir sık iğne, bir arttırma şeklinde tekrar ederek üçüncü sıramı örüyorum. Üçüncü sıramı bitirdim. Birinci sırada 8 tane sık iğne yaptım. İkinci sırada her sık iğneye ikişer tane sık iğne yaptım. Üçüncü sıramda bir sık iğne, bir arttırma yaptım. Dördüncü sırada iki sık iğne, bir arttırma. Beşinci sırada 3 sık iğne, bir arttırma. Altıncı sırada 4 sık iğne, bir arttırma. Yedinci sırada 5 sık iğne, bir arttırma. Sekizinci sırada 6 sık iğne, bir arttırma. 9. sırada 7 sık iğne, bir arttırma şeklinde tekrar ederek örüyoruz. 9. sıramızın sonunda 72 tane sık iğnemiz olacak. 9. sıraya kadar söylediğim şekilde örüyoruz. 9. sıramızı bitirdik. Toplamda 72 tane sık iğnemiz var. 10. sırayla 19. sıraya kadar 72 sık iğne ile örmeye devam ediyoruz. Artma veya kesme yapmıyoruz. Her sık iğneye bir sık iğne gelecek şekilde 19. sıraya kadar örüyoruz. 19. sıramızı da ördük. Beremiz bu hale geldi. Şimdi son sırayı, 20. sıramızı ters sık iğne olarak örüyoruz. Ters sık iğneyi terse doğru örüyoruz örgümüzü. Bu tarafa sola doğru değil de sağa doğru, geri geri doğru örüyoruz. Tığımı alıyorum. İlk sık iğnenin tepesine batırıyorum. İpimden tığımı dolayarak alıyorum. Tekrar tığımı ipime doluyorum. İki ilmeğin içinden geçiriyorum. Geriye doğru örüyorum. Bir sonraki sık iğnenin tepesine tığımı batırdım. İp dolayıp çıkardım. İki tane ilmek oldu. Tekrar içinden geçirdim. Ters sık iğnemi yaptım. Bu şekilde 20. sıramızı bitiriyoruz. Beremizi bitirdik. Şimdi pomponlarımızı dikeceğiz. Pomponlarımızı tepeden başlangıçtan 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. sıraya dikeceğim. Şuradan iğnemi geçiriyorum.
Pomponun birini diktik. Aynı şekilde, aynı hizaya gelecek şekilde yine 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıraya dikiyoruz. Pomponlarımızı da diktik. Beremiz bitti. Çantamızı örmeye başlayalım. Çantamızı örmeye taban kısmından başlıyoruz. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. İlk zincire yapmıyorum. İkinci zincire 7 tane sık iğne yapıyorum. Bir de zincirim 8. 1, 2, sıramın başıyla sonunu birleştiriyorum. Kaydırma yaparak bir zincir çekiyorum. Her sık iğneye 2 tane sık iğne yapıyorum. Zincirim bir tane de sık iğne 2. Bir sonraki sık iğneye yine 2. Sıramın sonuna kadar her sık iğneye 2 sık iğne yaparak örüyorum. Sıranın başını birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Üçüncü sıraya geçiyorum. Bir zincir çektim. Aynı yere bir tane daha sık iğne yaptım. Üçüncü sıramı bir sık iğne, bir arttırma şeklinde örüyorum. Üçüncü sıramı bitirdim. Dördüncü sırama başlıyorum. Bir zincir çektim. Aynı yere bir sık iğne daha yaptım. Arttırma yapmış oldum. 2 sık iğne, 1, 2, 2 sık iğne yapıyorum. Sonra bir arttırma. 2 sık iğne, bir arttırma şeklinde tekrar ederek sıramın sonuna kadar örüyorum. Dördüncü sıramızı bitirdik. Zincir çekerek bir sonraki sıraya geçiyoruz. Birinci sıramızı 8 tane sık iğne yaptık. İkinci sıramızda 8 sık iğneye her sık iğneye birer sık iğne yaptık. Üçüncü sıramıza biri sık iğne bir arttırma şeklinde ördük. Dördüncü sıramızı 2 sık iğne bir arttırma şeklinde ördük. Bundan sonraki sıraları 5. sıramızı 3 sık iğne bir arttırma, 6. sıramızı 4 sık iğne bir arttırma, 7. sırayı 5 sık iğne bir arttırma, 8. sırayı 6 sık iğne bir arttırma, 9. sırayı 7 sık iğne bir arttırma, 10. sırayı 8 sık iğne bir arttırma, 11. sırayı 9 sık iğne bir arttırma şeklinde öreceğiz. Yani her sıra sık iğnelerimiz birer tane artıyor. 11. sıramızın sonunda 88 tane sık iğnemiz oluyor. Bu şekilde 11 sıra örüyoruz. 12. sıramızda taban kısmının dönme işlemini yapacağız. 11 sıra ördük. 12. sıramızı tabanı oluşturmak için şu şekilde tığımı Yukarıdan geçiriyorum. Sık iğnenin önünden geçirip tığıma ip dolayıp çıkarıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bir sonraki sık iğneye tığımı yukarıdan üst kısımdan geçiriyorum. Sık iğnenin sağ tarafından sol tarafından tığımı içinden batırıyorum. İp alıyorum parmağımdan. Tığımı aynı yerden çıkarıyorum. İki ilmeği iplik dolayarak tığıma ilmeğin içinden geçiriyorum. Üst taraftan tığımı batırıyorum. Sık iğnenin sağ tarafından sol tarafına tığımı geçiriyorum içeriden üstünden iplik dolayıp çıkarıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar tekrar ederek örüyorum. Taban kısmını yaptık. Üzerine bir sıra sık iğne geçtik. Tabanımızın oturması için şimdi beden kısmına başlayacağız. Beden kısmımıza 88 sık iğne ile devam ediyoruz. Buradan sonra bu sıradan sonra 30 sıra örüyoruz. 88 sık iğne ile artma veya kesme yapmıyoruz. Çantamızın beden kısmını da ördük. 30 sıra ördük. 31. sırayı ters sık iğne örerek bitiriyoruz. Geriye doğru tığımızı sık iğnenin tepesine batırıyorum. Örüyorum. Sık iğnenin tepesine batırıyorum. Parmağımdaki iplikten alıp çıkarıyorum. 2 ilmek oluyor. Tekrar tığımı parmağımdan gelen iplikten doluyorum. 2 ilmeğin içinden çıkarıyorum. Sıramızın sonuna geldik. İpliği de temizleyerek bitiriyoruz. Çantamızın beden kısmını bitirdik. Şimdi kapak kısmını örmeye başlayalım. Çantamızın kapağını öreceğiz. Çantamızın kapağını orta kısmından başlıyoruz. Bu şekilde git gel olarak örüyoruz. Şemamız burada. Şemamıza göre örmeye başlıyoruz. 12 tane zincir çekiyorum orta kısmı için. 12 tane zincir çektim. Birinci sıramızın başlangıcı için bir tane zincir çekiyorum. Her zincirin üzerine birer tane sık iğne yapıyorum. Zincirimi çektim.
Bir zincir, 2, 3, 4, 5, 11 tane yapıyorum. Zincirle birlikte 12. sık iğnemi de yapıyorum. 1. 12. sık zincire bir tane yaptım. Sonra 2 tane, bir daha 2, bir daha 1. Toplamda 2, 4, 5, 6 tane sık iğne yapıyorum. 1 yaptım. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğne yaptım aynı zincire. Sonra zincirimin diğer tarafına yine 11 tane sık iğne yapıyorum. Her zincire bir tane sık iğne gelecek şekilde. İkinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane sık iğne yapıyorum. Sonra arttırma yapıyorum. Döndüm. Zincir çektim. 11 tane zincirimle birlikte 11 tane sık iğne yapıyorum. 11 tane sık iğne yaptım. Arttırma yapıyorum. 1, 2 aynı yere. Sonra bir sık sonraki sık iğneye 1, 2, bir arttırma daha yapıyorum. Sonra şu tepedekilere geliyorum. 2, 4 aynı yere 4 tane, 1, 2 tane yaptım. En tepeye diğer tarafa dönüyorum. Oraya da yine tepe kısmı 2 tane sık iğne yapıyorum. Sonrasında 2 tekrar bir arttırma, bir arttırma daha yapıyorum. 1, 2, bir arttırma daha, 1, 2. 11 sık iğne yaparak aşağıya iniyorum. Üçüncü sıramıza geçtik. Üçüncü sıramızda 12 sık iğne yapıyoruz. 12 sık iğne, arttırma, bir sık iğne, arttırma, bir sık iğne. Tepeye geldik. Tepede biri sağ tarafta, biri sol tarafta kalıyor. İki defa arttırma yapıyoruz. Arttırma yaptım. Tekrar sol tarafa bir arttırma daha yaptım. Bir sık iğne, bir arttırma, Bir sık iğne, bir arttırma, sonrasında 12 tane sık iğne yaparak sıramın sonuna geliyorum. Arttırma yerlerini şaşırmamanız için işaretleyebilirsiniz. Bu şekilde atlamadan artırmalarınızı yapabilirsiniz. 2, ortada yapıyoruz. Her defasında en ortada. Ortadaki sık iğnenin bir sağına bir soluna yapıyoruz. 3. Burada 2 idi. Bu tarafta yine bu şekilde işaretleyerek artırma yerlerimizi belirleyebilirsiniz. Her sıra 1, 2, 3, şurada tekrar sağında ve solunda oluyor ortadaki. 4, 5, 6. 6 yerde artırma yapıyoruz. Üçüncü sıramız bitti. Dördüncü sıramıza geçtik. Şemanın üzerinden şöyle yapalım. Üçüncü sıramızın sonunda toplamda 46 tane sık iğnemiz var. Her sırada şu yan taraflarda birer tane sık iğne artıyor. 1, 2, 3. Üçüncü sıramızda toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane sık iğnemiz var. Ortada başlıyor bir tane sık iğne artmaya. Daha sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne olarak ortalarda devam ediyor. 8. sıramızda, son sıramızda kenarlardaki artarak kenardaki sık iğne sayımız 17'ye ulaşıyor. Her sıra toplamda dediğim gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa arttırma yapıyoruz. 8. sıramızın sonunda toplam sık iğne sayımız ise 70. Bu şekilde 8 sıra örüyoruz. 8. sıramızı da ördük. Çantamızın üst kapağı şu kısma da bir sıra sık iğne yapıyoruz. Sık iğnemizi yaptık. Şimdi ters sık iğne yapacağız bir sıra. Kapağın tamamına etrafına geçeceğiz. Bir zincir çekiyorum. Geriye doğru tığımı batırdım. İplik doladım. İki ilmeğin içinden geçirdim. Aynı şekilde örerek kapağın etrafını örüyorum.
Çantamızın kapağını bitirdik. Şimdi kulakları örmeye başlayalım. Çantamızın kulaklarını yapmaya orta kısmından başlıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. İlk zincire uygulama yapmıyorum. İkinci zincirime 5 tane sık iğne yapıyorum. Bir de başlangıçtaki zincir 6 olmuş oluyor. İkinci sırayı her sık iğneye 2 sık iğne yaparak örüyorum. İkinci sıram bitti. Üçüncü sıraya başlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sık iğne, bir arttırma şeklinde tekrar ederek örüyorum. Üçüncü sıramı bitirdim. Üçüncü sıramın sonunda 18 tane sık iğnem var. Dördüncü sıraya başlıyorum. Dördüncü sırada 8 tane sık iğne, bir arttırma, tekrar 8 sık iğne, bir arttırma şeklinde örerek sıramı bitiriyorum. Dördüncü sıramın sonunda 20 tane sık iğnem var. 5. sıra ve 11. sıraya kadar 20 sık iğne ile arttırma veya kesme yapmadan örüyorum. 11. sıramızı da bitirdik. 12. sıradayız. Bir zincir çekiyorum. 7 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 7. Bir tane kesme yapıyorum. Sık iğnenin bu tarafına batırdım tığımı. Tekrar diğer yanına da sık iğnenin tepesine, ikinci sık iğnenin tepesine batırıyorum. İkisini birlikte örüyorum, kesme yapıyorum. Tekrar 7 sık iğne bir kesme yaparak sıramı tamamlıyorum. 12. sıramızı bitirdik. 18 sık iğnemiz var. 13 ve 14. sıraları 18 sık iğne ile örüyoruz. Artma veya kesme yapmıyoruz. 14. sıramızı bitirdik. 15. sıramızdayız. 15. sıramızı 6 sık iğne bir kesme, 6 sık iğne bir kesme şeklinde örüyoruz. 15. sıramızı bitirdik. 15. sıramızın sonunda 16 tane sık iğnemiz var. 16. sıramızı artma ve kesme yapmayarak 16 sık iğne ile örüyoruz. 17. sıramızı 5 sık iğne, 1 kesme, 5 sık iğne, 1 kesme şeklinde örüyoruz. 17. sıramızı bitirdik. Toplamda 14 tane sık iğnemiz var. 18, 19, 20. sıraları 14 sık iğne ile artma ve kesme yapmadan örüyoruz. 20. sıramızı yaptık. Bir zincir çekip sabitliyorum. İpimi kesiyorum. İki sırayı şöyle üst üste getiriyorum. Tığımı geçiriyorum. İp alıp çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane daha çekiyorum. İpliğimin uç kısmını da içine yerleştiriyorum.
Tekli trabzan yapıyorum. Aynı şekilde 2 tane örüyoruz. Çantamızın sapını yapıyoruz. 5 tane zincir çekiyorum. 5 tane zincir çektim. Bir tane de fazladan çekiyorum. Dönüş için 1, ikinciye yapmıyorum. Üçüncüye sık iğne yapıyorum. Zincir 1, bir de yaptığım 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğnemiz var. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Zincirim 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Aynı şekilde 125 santim örüyorum. 5 sık iğne ile 125 santim örüyorum. Çantamızın sapını ördük. 125 santim 5 sık iğne ile ördük, bitirdik. Çantamızın sap kısmını geçirmek için 2 tane de bant ördük. Yine aynı şekilde 5 sık iğne ile ördük. 8 santim ördük. 2 parça ördük. Bunları buraya dikmek için. Çantamızın bağcık kısmını yapacağız. Onun için ipliğimizi 2 kat yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İpin bir tanesini parmağımıza sarıyoruz. Diğer ipliğimiz aşağı kısımda kalıyor. Aşağıdaki ipliğimizi tığımızın üzerine bu şekilde doluyoruz. Parmağımızdaki iplikten tığımıza dolayarak ilmeğin içinden geçiriyorum. Doluyorum. Parmağımdaki iplikten tığıma dolayıp iki ilmeğin içinden geçiriyorum. Tığımda bir tane ilmek var. Doluyorum, iki ilmek oluyor. Parmağımdan gelen iplikten tığıma alıp iki ilmeğin içinden geçiriyorum. 1,5 metre uzunluğunda örüyorum. Çantamızın parçalarını ördük, bitirdik. Şimdi birleştirmeye başlayabiliriz. İlk önce çantamızın kapağını yapacağız, birleştireceğiz. Çantamızı ortaladık. Kapağı çantamızın tam orta kısmına gelecek şekilde yerleştirip dikiyoruz. Ters sık iğne sırası bir sırada sık iğne, bir sıra sık iğnenin altına gelecek şekilde çanta kapağımızın düz tarafını dikiyoruz. Çanta kapağının ters sık iğne sırasının altından dikiyorum.
Çanta kapağını diktim. Kulakları da yarısı çantanın kapağı, yarısı da çantanın üzerine gelecek şekilde dikeceğim. Bunu da bu şekilde yerleştiriyorum. Kulaklarımızı da diktik. Şimdi çantamızın askısının bantlarını dikeceğiz. 3 santim aşağıdan dikiyoruz. Buraya yerleştiriyorum. Aynı hizada diğer askıyı da yine buraya yerleştiriyorum askı bantını. Şuradan, evet, askı bantlarını yerleştirdik. Bu kısımlarından dikiyorum. Çantamızın askı bantlarını diktik. Çantanın askısını alıyorum. Bantın içinden geçiriyorum. Diğer ucunu da diğer bantın içinden geçiriyorum. Tabanın bittiği, gövde kısmının başladığı yere tabanın tam uç kısmına dikiyorum. Çanta tabanının bitimi gövde kısmının başlangıcına yerleştiriyorum. Yerini sabitliyorum. İğne takıyorum. Diğer ucunu da yine tabanın bitimine iğne ile yerini belirliyorum. İğne ve iplikle dikiyorum. Çanta saplarını da diktik. Şöyle çektiğimizde sırt çantası olarak hazır. Çantamızın bağcığını geçirelim. 1, 2, 3. Üçüncü sıranın altından geçireceğim. Şöyle ortalıyorum. 1, 2, 3. Bu şekilde bağcığımı geçiriyorum. Bağcığımızı geçirdik. Çanta kapağımızı şu şekilde kapatıyorum. Pompon yaptık. Pomponu da çanta kapağının şöyle yaklaşık 2 parmak aşağısına dikiyorum. Pomponu da diktik. Çanta kapağımız, kulaklar, şu kısmı da bağcığımızı da çantamızın ağzını büzdürmek için çekiyorum. Fiyonk atıyorum.
Pomponumuzu diktik. Çantamızın kapağının tam şu kısımlara 3-4 santim aşağısına çıt çıt dikiyoruz. Aynı hizaya gelecek şekilde çantamızın beden kısmını da çıt çıt dikiyoruz kapatmak için. Çocuklarımız için ördüğümüz sırt çantamızı ve beremizi bitirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.